Evet. Bir tarafta Efe'lerin Efe'si, namı değer G S G Viyandot. Bu zamana kadar çok leşi var hayvanın. Diğer taraftan Torların Toru, kekliklerin şahı görüyorsunuz. Birazdan G S G Viyandot'la Thor Keklik karşı karşıya gelecek. Acaba bu maçı kim kazanacak? Evet, kafes dövüşünü birazdan başlatıyorum. Gel bakalım Efe'lerin nefesi. Gel bakalım Thor. Evet. Kafesimizi açıyoruz ve büyük savaş. Büyük savaş beş on saniye başlayacak. Kafes açık. Evet, Thor'umuz çıktı. Şöyle. Evet. Bu mekanın sahibi benim diyor. Geldi. Evet, geldi. Başlayacak şimdi büyük kavga. Benim diyor. Çekilin diyor. Buranın reisi de benim. Efe'lerin de efesi benim diyor. Haydi oğlum. Aman. Dikkat oğlum. Sizce maçı hangisi kazanır? Efe'lerin efesi mi? Thor'un Thor'u mu? Bu maçın galibi kim olabilir? Ve Thor şöyle bir süzdü etrafını. Ulan dedi, bu ne dedi? Evet, tepesine bir hamle koydu. Yukarıdan bir <laughs> aparkat attı. Obo. İç kızıştı. Evet, takla attı. Evet, gördünüz. Uzun bir takla. Evet, galiba altını etti bizim horoz. Evet. Evet, bu maçın devamı devam edecek arkadaşlar. Şimdilik buraya kadar ama devamı gelecek.